Hey. Ne haber man?
O sırada ne yapıyorsun ya?
<laughs> Hadi gidelim. Bu şey vlogu gibi bir tane vlog çekelim. Şu an çekiyorum. Spider-Man No Way Home. Yani ben görünmeyeceğim, sen görüneceksin.
Niye yapayım ya? Abi gene çirkin yapacağım beni ya.
Ne alakası var kardeşim? Şuraya girelim mi? Öpüşürken fotoğraf... Hayır hayır hayır. Bubble tea ama şey yapmayacağız, içmeyeceğiz. Kaçta seans?
6.
6.30. Saat kaç?
4.
Eyvah. 2,5 saat burada mıyız? Dedemin gözyaşlarına mı geçti?
Olabilir.
Rıfatcan Bey, bu kombinin ne kadar para verdiniz? Söyler misin?
300.
Yalan söylüyor.
Bu Transformers'ta iki tane bilet alacaktım ben 6.30 seansına. Tamam olur. Kolay gelsin.
Rıfatcan Bey, ne gördünüz?
İyiymiş. Lan bu şey değil mi? James Bond'un arabası.
Ben anlamıyorum işlerden biliyor musun?
Anlamazsın. Gay.
Yasin olsa anlar. Ne? Ne? Sen artık 18 yaşındasın. Çık buradan.
Çık, sana göre.
Beyefendi niye takip ediyorsun ya?
Çık.
Bak sana GTA 5 ötesi yapayım mı? Sen yürü.
Oh shit. Here we go again.
Lan bu ne? Mert?
Mert.
Lan Mert?
<laughs> Harbi Mert bu arada. Aa bu Mert işte bu. Aa.
Yok abi, Transformers filmi yok. Şaka gibi.
Bizim Zonguldak'taki şey Toy Story daha güzel değil miydi? Pardon şey işte. Evet.
Toy Story aynen. Bence de güzel animasyon. Oha!
Armağan.
Ahmet buraya girebilir miyiz?
Ne bu? O.
Oyun alanı. Lan girebiliriz aslında.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Niye ya?
Oraya gire... Abicim kurallar.
Oynamak istiyordum ben ya.
Yaş.
Ben oynamak istiyordum ya.
Benim karnım aç, karnım.
Tamam hadi yiyelim.
Evet az önce burger yedik. Kaç lira girdi götümüze?
316.
316 TL yedik. Oh bayağı bir şiştik. Değil mi lan? Doydun değil mi? Ha? Doydun değil mi? Doyurdun değil mi sen?
Ne oluyor ya?
Şimdi burada uzun zamandır beklediğim ve dizisini bitirdiğim The Boys'u arıyorum. Aha lan aha burada burada. Burada.
Ben açayım sen şey yap.
Ama bunu alamıyoruz şu an çünkü 350 milyon.
Olsun bakarız sadece. Bak.
Aha ben.
Oğlum.
Oğlum.
Şey nerede?
Artık tepkiler de aynı oldu.
Biletleri nerede ya?
Bırak bırak. Oo evet. Burada bir yerde. Geri gel. Geri gel.
Oh yeah.
Burada Starlight'a tecavüz. Aa, bir şey burada.
Ben işte.
Vice diyecektim az. Ne alaka bile.
Vice kim oğlum?
Abi adamdaki şeylere bak.
Çok da çok duruyor lan. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Evet de işte çok kötü insanlar.
Ne yapıyorsunuz? Hey hey hey, what's what's hey hey man.
Oo, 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 oo.
Çeviremiyorum, çeviremiyorum.
Tamam artık bu kadar yeterli. Bence en alt kata inelim. En alt katın en alt katına. O ne öyle? 3 dakikalık masaj için 10 lira veriyoruz şu an. Hadi bakalım. Abicim yanlış sokuyorsun bence onu. Çıkart onu. Bir daha sok. Hah, şimdi otur bakayım. Ver bana onu da. Şuraya koyalım. Oldu mu? <laughs> Yapıyor mu masaj?
Oğlum çok iyi.
Yemin et. <laughs> Sarhoş musun?
Bir dakika. Dur lan.
Aşk yaşayacağım.
Kafam bastırıyor.
Lan sıkıştır oraya kafanı.
Aa. Acıtıyor oğlum.
<laughs> Koca kafalı. Oğlum kafanı tam oraya sokacaksın. Bak şöyle sok, sok.
Acıtıyor biraz. Aa. Aa, çok acıtıyor.
Bu ne oğlum? Bunlar çok kötü yerlere gidecek var ya.
Ha, sırtım.
<laughs> Oo, oo.
Ay.
Oo, Ahmet ne oluyor lan? <laughs> Allah kahretsin bitmiyor. 10 liraya dev hizmet.
Allah çarpsın.
Bitti sanırım. Hadi bakalım. Oha ya göçertmiş orayı ya. Orospu.
Anasını.
<laughs> Bu burada kalacak. Bu burada sonsuza kadar kalacak Mert.
1,5 saattir mal gibi bekliyoruz. Filmin başlamasına son 15 dakika. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Konuş artık. Hiçbir şey düşünmüyorum. Let's go. Yasin çok övdü bunu. Yasin'i biliyorsunuz.
Evet.
Frosty.
Aynen öyle.
Çok övdü. Bakacağız güzel mi? Oğlum bu arada suyla giriyoruz. İllegaliz.
Vallahi ben fıstığım bile var. Fıstığım bile var. <clears throat> Biri var mı?
Bir şey diyeceğim, kimse yok.
Kur'an sesinde yeah, işte budur. İstediğin kadar bak.
Lan dur dur. F.
Oh yeah. Oh yeah.
Lan bir dur. F miydi?
F değil. La istediğin yere otur ya.
Şunu bir ver.
İstediğin yere otur ya. İstediğin yere otur.
Ama çok kötü bir şu an.
Ah. Tamam hemen koltuk rahatlığı.
F değil misin Ahmet?
Çekemesin beni. Koltuk rahatlığına bakmak istiyorum.
Bir dur önce şu, bak burası. 3-4 tamam.
Koltuk da...
Korktum.
Ben bir şey yapmadım abi.
Ahmet burası F değil galiba.
Zaten pis buraya ben oturmam.
F, ha buraymış tamam. 3-4 3-4 3-4 ot. Abicim gelsene.
Bura mı?
Ha. 3-4 evet. Kendine tut ışığı da göreyim.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin
Nasıl, iyi mi? Burada.
Fevkalade.
Başlıyor arkadaşlar. Olumsuz örnek Optimus şey yapıyor değil mi? Bumblebee'yi yatırıyor. Tepkiler. 10 üzerinden kaç? Hadi konuş artık. Konuş.
Bir.
Bu arada Ahmet hiç öyle Transformers fanı ya da çok izleyeni değil.
Evet ben bir tek Bumblebee'yi bilirim.
Ve orijinini de bilmez.
O kadar.
O yüzden onun için de güzel bir fırsat olmuş oldu.
Aynen.
Ne düşünüyorsun Ahmet? Şurada çekelim.
Vallahi filmin ilk yarısı dedim ki hızlıca bitsin de gidelim artık. Ben saate falan bakıyordum ama
İlk başlar yavaştı değil mi biraz?
sonlara doğru dedim ki bitmesin bu film. Ama sonra bir anda bitti ama. <laughs> 10 üzerinden 9 veriyorum.
Neden bir kırdın?
Hızlı bitti.
Hızlı bitti. Evet biraz kısaydı. Şeyi falan çok iyi yapmışlar ama Megatron'un o... Aa lan şuradan doğru çekebilirim ben.
Ama orada da yani.
Mega... <laughs> Harbiden ama.
Aa sen de çek. Şuradan çek şuradan.
Hızlı bir şekilde yaptılar şeyi. Megatron'un kötüye dönüşünü sonra bir anda falan.
Bir anda hızlıca oldu.
Her şey bir anda oldu. Filmin ikinci yarısı çok hızlıydı.
Evet arkadaşlar, vlogumuz bu kadardı. Çok eğlenceli bir gündü. Çok da güzeldi film. Filmle alakalı ayrıyeten özel bir eleştiri videosu da çekeceğim. Yani filmle alakalı detaylı düşüncelerimi merak eden arkadaşlarımız için güzel bir haber olmuş oldu bu da. Biliyorsunuz ki 3,5-4 hafta neredeyse video gelmedi. Bunun sebebi ben Nevşehir'e taşındım. Bundan kaynaklı olarak da hala da internetimi bağlatamadım. Malum çok yavaş davrandıkları için altyapı konusunda biraz sorunlar yaşıyorum. Şu anki olan internetimden artık dayanamadım ve bu videoyu yayınlama kararı aldım. Çünkü Transformers One yeni çıktı ve ben sıcağı sıcağına Böyle bir videoyu atmak istedim açıkçası. O yüzden de böyle oldu. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir ve desteğinizi esirgemezsiniz. Hepinizi çok özledim ve çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve daha çok böyle içerikler görmek istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.